Cumhuriyetimizin kuruluşunun doksan dokuzuncu yılı münasebetiyle okullarımız arasında düzenlenen resim, şiir ve kompozisyon yarışmalarında dereceye giren öğrencilerimize ödülleri verilecektir. Arz ederim. İsmini okuyacağımız dereceye giren öğrencilerimizi buraya bekliyoruz. İlkokullar arası resim yarışması üçüncüsü Mehmet Akif İlkokulu'ndan Fulya Şener. Ortaokullar arası şiir yarışması üçüncüsü İmam Hatip Ortaokulu'ndan Melike Ravza Baç. Liseler arası kompozisyon yarışması üçüncüsü Seyrantepe Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nden Büşra Gök. Öğrencilerimize ödüllerini vermek üzere Cumhuriyet Başsavcısı Sayın Mustafa Değerli'yi davet ediyoruz. Dereceye giren öğrencilerimizi kutluyor. Cumhuriyet Başsavcısı Sayın Mustafa Değerli'ye teşekkür ediyoruz.
İlkokullar arası resim yarışması ikincisi Yunus Emre İlkokulu'ndan Alperen Akbulut. Ortaokullar arası şiir yarışması ikincisi Mevlana Ortaokulu'ndan Ceylin Berra Arı. Liseler arası kompozisyon yarışması ikincisi Yılmaz Kayalar Fen Lisesi'nden Ayşenur Öncü. Öğrencilerimize ödüllerini vermek üzere Belediye Başkanımız Sayın Ertuğrul Karagöl'ü sahneye davet ediyoruz.
Dereceye giren öğrencilerimizi kutluyor. Belediye Başkanımız Sayın Ertuğrul Karagöl'e teşekkür ediyoruz.
İlkokullar arası resim yarışması birincisi Bilim Sanat Merkezi'nden Elif Özdemir. Ortaokullar arası şiir yarışması birincisi Fatih Sultan Mehmet Ortaokulu'ndan Betül Baş. Liseler arası kompozisyon yarışması birincisi Merkez Anadolu Lisesi'nden Şevval Yaylacı. Öğrencilerimize ödüllerini vermek üzere Kaymakamımız Sayın İsmail Altan Demirayak'a davet ediyoruz.
Önde dur Elif Naz, önde dur. Elif Naz.
Dereceye giren öğrencilerimizi kutluyor. Ödüllerini takdim eden Kaymakamımız Sayın İsmail Altan Demirayak'a teşekkür ediyoruz.
doksan dokuz yıl sonra her yaştan milyonlarca insan Cumhuriyet coşkusunu yeni baştan yaşıyor. Yürüyor göğüsleri tunç siper yapmış kahraman askerlerimiz. Yürüyor Mustafa Kemal Atatürk'ün aydınlık yolunda yiğit gençlerimiz. Tören yöneticisi, bayrak grubu, filama grubu, gaziler, halk oyunları ekibi, ilkokulların, ortaokulların ve liselerin katıldığı resmi geçit töreni başlıyor. Arz ederim.
Tüm gruplar.